Şarkıcı Oğuz Yılmaz, elli üç yaşında hayatını kaybetti. Şarkılarıyla bir döneme damgasını vuran Oğuz Yılmaz, geçirdiği kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. elli üç yaşındaki sanatçının ani vefatı sevenlerini yasa boğdu. yirmi altı yıllık müzik hayatına yüzlerce şarkı sığdıran elli üç yaşındaki Oğuz Yılmaz hayatını kaybetti. Sanatçının geçirdiği kalp krizi sonucu vefat ettiği öğrenildi. Yılmaz son röportajında pandemiden dolayı zararda olduğunu söyleyip, ama hiçbir kazanç sağlıktan önemli değildir, demişti. Oğuz Yılmaz yirmi beş Ekim bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Müziği küçük yıllardan beri merak sarmıştır. Küçük yaşlarda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği müzik yarışmalarına girerek müziğe başlamıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Duydun Mu? Bir Denem adında ilk albümünü yayınlamıştır ve yaptığı bu şarkı satış rekorları kırmıştı. bin dokuz yüz doksan bir yılında yaptığı anlaşmayla Kazan Plak'la anlaşma yaparak ona yakın albüme imza atmıştı. bin dokuz yüz doksan üçte Çarşı Çakalı, bin dokuz yüz doksan dörtte Vurgunum Sana, bin dokuz yüz doksan beş yılında Zilli Dilek, bin dokuz yüz doksan altı yılında Nazlımı Beklerim, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Keriman gibi albümlere imza atmıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Usta albümünü yayınlamıştı. Bu albümünde yer alan parça Bas Bas Paraları Leyla'ya Türkiye'de ve Avrupa'da büyük ilgi görmüştü. iki bin üç yılında Gördün Mü albümüyle tekrar müzik marketlerdeki yerini almıştı. Çekirge ve Gördün Mü gibi hit şarkılara imza attı, Çekirge parçasıyla çocukların büyük beğenisini kazanmıştı. iki bin dört yılında kendi müzik şirketiyle yoluna devam eden Oğuz Yılmaz, Yılmazlar Plak şirketini kurmuştu. Oğuz Yılmaz ayrıca kızı Sude ile Uğur Böceğim şarkısını düet yapmıştı. Oğuz Yılmaz evli ve iki çocuk babasıydı.